Herkese merhabalar. Bu dersimizin konusu zihinden çıkarma işlemi. Zihinden çıkarma işlemi yaparken bu dersimizde bazı yöntemlerden yararlanacağız. Kolaylık olması açısından bunları kullanmamız önemli. Hemen ilk yönteme baktım. Onlukları ve birlikleri ayırarak çıkarmak demiş. Zihinden toplama işlemini eğer hatırlarsanız orada da buna benzer bir yöntem vardı. Nasıl yapıyorduk? Öncelikle eksileni aynen yazdım. Onlukları ve birlikleri ayırarak çıkardığıma göre ne yapıyordum? Burada çıkanı 30 ve 2 olarak yazıyordum. Dolayısıyla öncelikle 68'den ne yapalım? 30'u çıkaralım. Çünkü 68'den 30'u çıkarmak basit değil mi? Birler basamağında hemen birler basamağını yazacağım burada 8 olduğu için. 6'dan 3 çıktı, 3 kaldı. 68'den 30'u çıkardım, 38 kaldı. Şimdi ne yapacağım? Bir de 2'm var. O zaman 38'den de 2'yi çıkarırsam 36 çıkacak ve bu sayede zihinden işlemimi yapmış olacağım. Peki şuna bakalım. 76'dan 22'yi çıkarıyoruz. 76 eksi diyorum. Bunu ayırıyorum 20 artı 2 olarak. O zaman ne yapayım? 76'dan öncelikle 20'yi çıkarayım ve 56 bulayım. 56'dan ne yaparım? 2'yi kolaylıkla çıkarır, 54'ü bulurum. Dolayısıyla sonucum ne olmuş oldu? 54 olarak bulunmuş oldu. Peki bakarım onar onar eksiltmek diyor. Burada ne yapacağız? Şimdi burada o zaman 10, 20, 30, 40 artı 3 olarak 43'ü yazdım. Ne yapacağım? 87'den 10'u çıkardım. Ne kaldı? 77. Peki sonra 77'den bir daha 10 çıkarıyorum. 67 kaldı. 67'den bir daha 10'u çıkarıyorum. 57 kaldı. Kaç kere çıkaracağım? 1, 2, 3, 4 tane 10'u çıkarmam lazım. Bir tane daha çıkaralım o zaman. 57 eksi 10, 47 kaldı. Şimdi 4 tane 10'u çıkardıktan sonra geriye ne kaldı? 3 kaldı. O zaman 47'den de 3'ü çıkarıyorum. 44 kalıyor. Demek ki cevabım neymiş? 44'müş. Peki diğerine baktım. 53'ten 21 çıkacak. Bunu nasıl ayıralım? 10 artı 10 artı 1 olarak ayırırız. O zaman birinci 10'u çıkarttım. 53'ten 10 çıktı. 43. İkinci 10'u da çıkartalım. 43'ten 10 çıktı. 33. Peki 1, 2 tane 10 çıkarttık. Bir de ne yapacağız? 33'ten de 1'i çıkaracağım ve 32 kalacak. Demek ki ne diyeceğim? Buradaki cevabım 32'ymiş diyebileceğim. Diğer yöntemimiz çıkan sayıyı eksilene tamamlamak. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi o zaman çıkan sayıyla uğraşacağız biz, değil mi? Çıkan sayımız burada 34. Bunu eksilene tamamlamak için ne yapacağım o zaman? 34 artı 10 yapacağım öncelikle. Yine onar onar arttıracağım. 34 artı 10 44. Yaklaşamadım. Bir daha 10 ile toplayayım. 44 artı 10 eşittir 54. Peki 54 artı 10 eşittir 64. Aslında biraz yaklaştım. Peki 64'e ben 1 eklersem de neyi bulmuş olurum? Eksilen sayıyı bulmuş olurum 65 olarak. Peki ne yaptım bakalım. Şöyle kırmızımızı alalım. 10, 20, 30, 1 yani 31 çıktı. Dolayısıyla o zaman farkımız kaç oldu? 31 olmuş oldu. Bir kez daha yapalım. Şimdi burada 75'ten 23'ü çıkarıyoruz. O zaman ne yapacağım? 23 artı 10 yapacağım. Neye ulaşmaya çalışıyorum? Eksilene. 33. 33 artı 10 43. Yaklaşamadım. Devam ediyorum. 43 artı 10 53. Yaklaşamadım. 53 artı 10 63. Bir daha 10 ekleyebilirim. 63 artı 10 73. Yaklaştım. 73'e de 2 ekliyorum ve kaçı buluyorum? 75'i, yani eksileni buluyorum. Peki nasıl yaptım? Hemen bakalım, sayalım. 10, 20, 30, 40, 50 ve 52. Dolayısıyla o zaman çıkanımız kaçmış? 52'ymiş diyebiliriz. Hemen diğer yönteme bakalım. Eksilen ve çıkan sayıya aynı sayılar eklenerek onun katına benzetme diyor. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Eksilen ve çıkan sayı aynı sayılar ekleyeceğiz. Dolayısıyla burada ben 24'e eğer 6 eklersem kaç bulurum? 30 bulurum. Ama yetmedi. Eksilene de bunu eklemem lazım. Aynı sayıyı eklemem lazım. 36, 6 daha 42 değil mi? Şimdi ne yapacağım? 42'den 30'u çıkaracağım. Çünkü bu daha kolay, sıfırlı bir işlem olduğu için. 42'den 30 çıktı, 12 kaldı. Dolayısıyla cevabım kaçmış? 12'ymiş. Peki yine burada onun katına benzetelim. Genellikle çıkan sayıyı benzetirseniz daha kolay olur. Burada ne yapalım? Hemen 2 ekleyelim. 18, 2 daha 20. Hemen 47'ye de 2 ekliyorum. 7, 2 daha 9. 4, 49. Şimdi 49'dan 20'yi çıkarmak kolay. 49'dan 20 çıktı. 29 kaldı. Dolayısıyla cevabım da 29'muş diyebilirim. Şimdi yine bunlarla ilgili bir problemimiz var. Problemimize bakalım. Aylin ve Lina aşağıdaki çıkarma işlemlerini zihinden çözerken farklı yöntemler kullanmışlardır. Bu yöntemler hangileridir belirleyelim demiş. 79'dan 27'yi çıkarmak istiyor Aylin. Ne yapmış? 27'ye onluk ve birliklerine ayırmış. 79'dan önce 20'yi çıkarmış 59. Sonra 59'dan 7'yi çıkarmış ve 52 bulmuş. Dolayısıyla bu yöntem nedir? Onlukları ve birlikleri ayırarak çıkartmaktır. O zaman yazalım. Onluklarına ve birliklerine Ayırarak çıkarma işlemi kullanmıştır. Yöntemi kullanmıştır. Peki diğerine baktım. Lina ne yapmış? 48'den 32'yi çıkarmak istiyormuş. Öncelikle 32'yi 10, 10, 10 ve 2 olarak ayırmış. Daha sonra ne yapmış? 48'den 10'u çıkarmış. Sonra 38'den 10'u çıkarmış. 28 bulmuş. 28'den 10'u çıkarmış. 18 bulmuş ve en sonunda 18'den 2'yi çıkararak 16 bulmuş. Dolayısıyla o hangi yöntemi kullanmış? Onar, onar eksiltme yöntemini kullanmıştır diyebiliriz. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.